Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Acayip oldu.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Dede ile beraber çatıdayız. Ee, yine bir dolapçı indirdik. Of, biraz nefes nefese kaldım, kusura bakmayın. Kuşa uğraşırken. İndirme anını çekemedim dede çünkü Utku gibi oynatamam, Utku olsa indirme anını çekerdik. Evet, kuş burada hop geldi, kuşlardan önce geldi. Geldi, öne geldi. Kaplan arkadaşlar. Direkt atlayacak. Hop.
Hadi. Hop.
Şu kuşu gördünüz mü bilmiyorum da buradan seçiliyormuş. Bakın arkadaşlar, şu kaplanın dolapçı var benim değil. Bakalım atlayacak mı? Şöyle biraz kuşları yem atayım. Kuşları azaltayım, yanında kuş gözüksün. Evet, kuş bizim kuşlardan önce inecek. Aç arkadaşlar. En sevdiğim kuş cinsi. Of, bu arada umarım iyisinizdir. İstanbul'da dediğim gibi daha önceki videoda da söyledim. Hava inanılmaz soğuk. Evet. İnecek hayvan. Bizimkilerin şu yatma... Arkadaşlar kuşlar üşür mü ya? Vallahi üşüyor herhalde hayvanlar. Baksana da duruşları. Bak kuş öne kadar geldi, hop atladı.
Gel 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 gel.
Geldi o ya. O bizde. Bu havada nereye gidecek? Gece ıslık çalıyor, dönüyor uçuruyormuş. Evet arkadaşlar, kuş bu. Bu da hasta mı, rahatsız mı? Bu da mı üşüyor? Anlamadım, bir tuhaf bir kuş. Recep yine uçurma moduna geçmiş. Bana indi bu. Kuşları kapattı Recep. Yakaladım zannediyor herhalde.
Bak bak şimdi.
Arkadaşlar şuraya bir çok kuş düştü. Hayvan çıkamıyor oradan. Düştüğü yere bakar mısınız? Göstereyim size. Gördünüz mü camda? Camın arasından girdi içeri. Dün yakalamışım onu ben. Farkında değilim. Recep'in kuşu. At at dedi. Karnı tok dedim. Atmayayım dedim. Kuş gitti oraya düştü. Dolapçı tek kaldı arkadaşlar. Atlarsa. Baba bana doğru gelsene.
Alsana bu.
Neredeyiz?
Yağmur, yağmur var mı bugün? Baksana.
Baba ben meteoroloji miyim? Nereden bileyim anasını satayım? Hava durumuna bakarız telefondan.
Sen biraz anlıyorsun ya.
Sen bu işten anlayan bir abiye benziyorsun diyorsun he?
Abi. Çok güzel bir kuş ha.
Arkadaşlar kümes atlayacak. Dolapçıların en güzel huylarını, sevdiğim huylarından bir tanesi direkt kümes atlamaları. Bu da kümes atlayacak.
Evet.
Kuşlar, dolapçı kuşu genelde açık kümes gördüğümü içeri giriyor.
Yeter.
Bilmiyorum. Bana mı denk geliyor? Bakın o da kümes atlayacak şimdi. Uçkun arkadaşlar, bunu uçuracağım.
Aa.
Yakalarsam. Hep aynı sahneyi yaşıyor. Şurayı bir küçültemedik. Yağmur çamur derken. Şurayı küçülseydik şimdi onu orada elli kere almıştım.
Hadi.
Bakalım neler yapacak. Gitme şansı yok zaten de. Hop içeri havadan.
Yok yok. Yok şey.
Hop. Direkt içeriye. Bak.
Nereye içeri? Oo.
En sevdiğim ya. Vallahi en sevdiğim.
Tabii ya. Böyle kuş yakalamaya ne var ki?
Arkadaşlar kuş direkt gitti içeri girdi. Gördüğünüz gibi.
Sen de çok seversin öyle.
Şuradan kenardan.
Evet.
Evet. Geçmiş olsun. Baba alsana bunu. Alsana şunu bakalım. Babam bir alsın onu arkadaşlar. Bir inceleme yapalım. Bakalım nasıl bir şey.
Ne alayım lan?
Dolapçıyı bir yakalayabilir misin?
Nerede orada mı?
Yok şeyde.
Arada.
Ee, Edirne Kuş Pazarı'nı biliyor musun?
He, oraya mı gitti?
<laughs> Oraya, oraya gitti.
Ay.
Gitti kümeste işte içeri girdi ya hayvan.
Ben nasıl bilmiyorum.
Şu bangoyu oradan nasıl alacağız acaba? Şunu bilmiyorum. Çok kötü yere düştü abi.
Evet, evet.
Çıkamıyor da. Bir oraya giriyor, bir oraya giriyor. Şimdi o kadın da biraz ters. Gel, gel, gel. Gel, gel. Dün yağmur çamur olmadan önce kapıyı boyadım. Sprey boya geçti elime. Bu kapıyı boyadım ama <laughs> sonuna yetmedi. Fırça olmadığı için. Çünkü dur oğlum dur ezileceğim. Şöyle biraz size izlettireceğim. Şöyle yapayım. Evet. Kapıyı yeşile boyadım. Altına yetmedi. Oraya da kırmızı veya turuncu vururum. Büyük ihtimal turuncu vururum. Yeşil turuncu. Gel. Dede yakaladık. Getir bakalım baba.
Bu hep şey ya.
Ne?
Baksana kırık.
Kuyrukları mı kırık? Getir bakalım neydi? Dişi mi erkek mi? Besleyeceğim onu ya.
Besleyecek misin?
Sabahtan beri uçuyor bu. Bu kuş beslenir. Getir getir çekme ya, bırak bir şey olmaz getir ya.
Atayım mı?
Yok. At at bir o eksikti baba.
Dişi.
Dişi değil bence, erkek bir bakayım.
Çok güzel bu.
Bence erkek arkadaşlar. Kuş dişi diyor babam ama.
Ne erkeği ya kardeş.
Bak bir şey öğrendim. Ee, şimdi kuşun internette gördüm. Dişi erkek olduğunu nasıl anlıyoruz biliyor musun baba?
He.
Ama dur şimdi videoda yapmayayım. Emin de değilim. Karıştırabilirim.
He.
Ee, sen sadece şu elimi çekebilir misin şöyle?
Ne?
Elimi çekebilir misin? Ama senin elin titrer şimdi kamera.
Yok ben elim elim titriyor şey.
Neyse arkadaşlar, onu Utku olduğu bir videoda size göstereceğim. Hani bazı kuşların cinsini anlayamıyorsunuz ya, dişi mi erkek mi diye. Yeni bir formül buldum. İnternetten gördüm ben de. Onu göstereceğim size. Utku'nun olduğu bir videoda. Bak yeni formülü öğrendim, şaşıracaksın sen de. Yılların kuşçusunu bilmiyorsun.
Allah Allah.
Evet, sana da göstereceğim, şu videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar kuşu yakaladık. Kuş şöyle bir şey. Dolapçı. Al, uçur kaçır cinsi.
Oldu.
He?
Öyle mi? Bir şey değil mi?
Vallahi bakacağız. Bakacağız.
Allah Allah. Bir şey ben.
Ben yolumda gidiyorum. Bakacağız, bakacağız. Dişi mi erkek mi? Recepler kuşları açtı acil. Hızlı bir şekilde kaçakçılık moduna geçtiler. Gördüğünüz gibi. Bugün yakalamışlar yine üç dört tane. Onlar yakalıyor arkadaşlar. Duruyorlar bir de çatıda. İki kişi oldukları için ben sıkılıyorum. Ben iniyorum aşağı. Sağlık daha önemli kuştan bence. Gelen gelir. Gelen kaçak geliyor zaten. Umurumda değil yani. Ha, hiç uğraşmadım. Geldi kaplanı yakaladım.
Recep Bey kaldırdı Recep Bey. Ay.
Ay. Ateş yakmışlar. Durmuşlar. Helal olsun. Durmak bu havada büyük cesaret istiyor. Şunu bir şimdilik şuraya atalım. Ha, gerçi Mardin'e videosu çekeceğim. Şuraya koyayım. Şu kümes kapalı. Ee, ondan sonra şuraya atacağım onu bir dakika. Şöyle yapalım. Heh.
Hakan, e, Recep gelsin alsın oradan ya.
Nasıl alacak abi Recep oradan? Onu orada bizim almamız lazım. Zile basacaksın. Diyeceksin kuşun kuş oraya düştü diyeceksin.
Benim balkonuma niye düşüyor? Ben sizden çok bıktım kuşçu milleti.
Ha. Recep alsa.
Kadın böyle başlayacak söylenmeye.
Yemin ederim buraları hep sıçıyor senin kuşların. Sizin kuşlar hep buralara sıçıyor.
O kadın bana öyle dedi, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani benim kuşlar buradan oraya sıçıyormuş. İnanılmaz bir şey.
Kuşlarına sahip çıktı. Hep ben buralara sıçıyor.
Bu kuşlar dedim oraya nasıl sıçsın ya? Matematik de bilmiyorsun dedim. Binadan ovalinden yetmiyor zaten.
Onu
Vallahi bilmiyorum.
kimse istemiyor.
Temizliğe temizliğe.
Ben hayatta kuşçu.
Arkadaşlar o kuşun olduğu yere kumru konuyor üstte. Güvenilir olduğu için orada yatıyorlar üstünde. O zaman da bizim kuşlar gidiyor oraya konuyor da sıçıyor. Öyle bir dünya yok ya. Öyle bir dünya yok. Bakacağız. Gel.
Ben yorumdayım. Bu da dilime dolandı ya.
O altta alıyor mu bu altta?
He?
Bu altta alıyor mu?
Orada Ali, Ali abiden oraya düşseydi alırdık onu orada. Hocam açılıyor bak komple. Açacak camı verecek kuşu ya. İki dakikalık iş.
Evet.
Anladın mı? Ben yorumda gidiyorum. Bak Ali abi hocam açmıyor mu? Açıyor. Bak oradan açacak onu bak. Hocam açılıyor gördün mü? Üstteki.
Bu tamam da bu Ali Abat Katarlıları mı? Al tornaşların olduğu yer.
Şurası Ali abilerin evet.
Üstü onlar da var.
Üstü de Ali abinin.
Bayağı yer var ama.
Daha ne istiyorsun baba? Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Yavaş yavaş sonlandıralım. Dolapçıyı yakaladık. Çok da tat vermedi yakalarken. Direkt içeri atladı zaten.
Hiç tat vermedi hiç.
Hiç tat vermedi. Böyle kolay yakalanan kuşları sevmiyoruz biz. Biraz bekleseydi bir şeyler yapsaydı.
İstedi kalkacak, gidecek, tekrar gelecek bir daha.
Güzel olurdu.
Uuu.
Bunlar ne? Kelebekler. Murat'ın baba mı uçuruyor ya? Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz.
Ya geçsen.
İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz.
Bu ne ya?
Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Almadı ya.